Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda hamburger ekmeği var. Hazırları aratmayacak kadar güzel, lezzetli bir hamburger ekmeği yapıyoruz. Evet, hemen tarifine geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Süt ve su oda sıcaklığında olacak. Malzemeleri ayrıntılı bir şekilde her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Öncelikle sütü ve suyu koyuyorum karıştırma kabına ve mayayı ekliyorum ve üzerine şekeri ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Ee, biraz uyanmasını istiyorum mayanın. Bu şekilde yaptığımız hamurlar çok daha güzel mayalanıyor. Hafifçe kabarıncaya kadar bekliyoruz. Oda sıcaklığına bağlı olarak bu süre değişebilir. Benimkisi on beş dakika içinde bakın uyanmaya başladı. Hafif hafif köpükler görünmeye başladı. Artık yoğurmaya başlayabiliriz. Ve yağımı ekliyorum. Unu da daha önce eledim. Muhakkak eleyin hemen e, kullanmadan önce muhakkak eleyelim. Unumuz yenileniyor, havalanıyor, top, topaklar kalmıyor. Ve mayalanması da çok daha güzel oluyor. Üzerine de tuzu ekliyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Unun hepsini birden koymadım. Yavaş yavaş ekliyorum. Unun hepsini birden vermeyelim. Yavaş yavaş e, hamurun kıvamına bakarak verelim. Çünkü e, unun kalitesine bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. İhtiyaç duydukça daha sonra ekleme yaparız. Ve güzel şöyle e, kıvamlıca bir hamur yoğuracağız. Hafifçe ele yapışacak. Bakın görüyorsunuz, hafifçe ele yapışacak. E, normal kulak memesinden e, birazcık daha yumuşak olsun ki e, ekmeklerimiz de ona göre yumuşak yumuşak olsun. Ve bu aşamadan sonra artık masaya alıyorum ve masanın üzerinde e, güzel bir e, şekil alıncaya kadar, pürüzsüz bir hal alıncaya kadar yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak sonuçta o kadar güzel oluyor.
Şöyle emeklice kuvvetimizi vererek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Bak kıvamını görüyorsunuz, hafif hafif masaya yapışıyor. Normal ekmek hamurundan birazcık daha yumuşak olacak. Ve artık tekrardan yoğurma kabıma alıyorum. Ve üzerini kapatıp mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, hamur mayalandı. Ee, bakın hamurun mayalanması ortamın sıcaklığına ve mayanızın kuvvetine bağlı olarak e, değişiklik gösterebilir. Hamurunuz bu kıvama geldiği zaman e, artık mayalanma tamamlanmış demektir. Yeterli şekilde mayalanmış demektir. Ve şöyle masanın üzerine alıyorum. Ve parçalara böleceğim. Ben sekiz parçaya böldüm ve sekiz ekmek yaptım. Siz dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Böyle minik sandviç ekmekleri gibi de yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve bezeler haline getiriyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın. Ve doğrudan tepsiye alıyorum. Ve üzerlerine de hafif hafif bastırarak yassı bir şekil veriyorum. Çünkü bunlar daha sonra tekrar kabaracaklar. Eğer bastırmazsak çok yuvarlak yuvarlak olur. Evet, hamurlarımız şu an fırına gitmeye hazır. Görüyorsunuz çok güzel kabardılar. Ve mayasını indirmeden, şeklini bozmadan dikkatli bir şekilde üzerlerine yağ sürüyorum. Siz bu aşamada dilerseniz susam da ekleyebilirsiniz. Bu arada fırınım ısınıyor yüz seksen derecede. Ee, ön ısıtma yapıyoruz. Muhakkak sıcak fırına verelim. Ve fırına gitmeye hazır. Ve yirmi beş dakika sonra ekmeklerim hazır. Ee, siz kontrollü bir şekilde bakarsanız fırınınıza, e, çünkü her fırın farklı şekilde, farklı sıcaklıkta pişirebilir. Evet, altı üstü çok güzel pişti. Şöyle bir tepsiden çıkarıyorum. Hamurlaşmadan bezin üzerinde yavaş yavaş soğusun ve bir kalite kontrolü yapıyorum. Bakın çok güzel içini çekti.
Ekmeğimiz yeterince soğudu. Artık hamburger yapmak istiyorum. Şöyle bir ortasını açıp içine malzemeleri koyacağım. Ee, çocuklarımıza hani dışarıdan yedirmektense böyle evde hazırlayıp yapmak e, çok daha sağlıklı ve biraz daha ekonomik oluyor tabii ki. Dilediğiniz malzemeyi dilediğiniz gibi yerleştirip e, çocuklarımıza güvenle yedirebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.